Selamun Aleyküm. Şu anda Suriye'nin İdlib kentindeyiz. 2011 yılında başlayan savaş neticesinde Müslüman Araplar kadar Hristiyan Araplar da burada yaşıyordu. Ee, buradan birçok insan göç etmeye başladı. Ee, Hristiyan Ortodoks temsilcilerinin son mensuplarından birisi 90 yaşında Hacı lakaplı Michel Butrus amca. Bizler genç İHA olarak Michel Butrus amcayı burada ziyaret etmek istedik. Kulağında yaşamış olduğu bir sıkıntı vardı. Sağlık birimi ekibimizle buraya geldik. Michel Butrus amcamıza gerekli tedavi yöntemlerini gösterdik. Elhamdülillah şu an kulaklığı da işitme cihazı da gayet güzel çalışıyor. Allah razı olsun. Onunla sohbet etme imkanı bulduk. Tüm Türkiye'deki gençlere, tüm arkadaşlarımıza selamları var. İdlib'den selam aleyküm ve rahmetullah.